Benimki de düşüktür gerçi. Bunu iyidir.
Fazla olmuş.
He he.
Çok.
Yo yeterdir.
Benim lastikleri var bir abi dövüşler taş gibi. Dövüşler taş gibi sen sen. Abi ben ben ön kaldırıyorum o yüzden.
Oo.
Aa, benimki de aynı öyle oldu.
Benimkiler şeydir, nasıl? De desteklidir. altı santim zırhı var.
Evet.
X C yüz elli. Yok, X C dört yüz elli.
dört yüz elli.
dört yüz elli. Bas pedallar. Kaç vites?
Ne?
Bir de bazı güzelmiş.
yüz santim eşit. Ama bir kırk beş tane.
Tamamdır, iyi.
Senin ne senin buradan eşliksiz mi yok?
Arkadaşlar.
Nasıl alacağım?
Hadi gidelim. Senin çantan?
Hayır, çantayı alayım mı?
Ama.
Çantayı petrole hediye ediyoruz.
He?
Çantayı buradakilere hediye ediyoruz. O da güzel.
<laughs> Ee, güzel. Kaskını getirdin Hüseyin. Tak, tak kafana.
Ev kaskı alerjim var.
Tak tak. Bir şey olmaz, tak şimdi. E tamam hadi sen bilirsin.
Ev kaskı alerjim var.
Tamam. <laughs> Hadi gidelim.
Az önce yedik de sürüyor.
O iki tekerle sürmüyor, tek tekerle sürüyor. <laughs> Efe harikasın. <laughs> Allah <laughs> Biri de beni çekse ben de hareket yapsam. <laughs> Al.
Hoppala.
Bir şey bilmiyorum ama.
Çekin tekere, çekin bana.
Düşerim.
Hocam namaza geç kalmıştır. O zaman yoldan geçemiyorum abi. Yok. Karşıya geçmek şimdi. Şimdi bak. Karşıya mı geçelim?
Karşıya geçelim. He, buradan geçelim. Evet Hüseyin, nasılsın?
İyi.
Sen?
Belki.
Ben de her zaman.
Ah.
<laughs> Üst geçitten bisikletleri taşıyınca.
Biraz kalabalık olsak ben biraz nasıl? Toksik moda gireceğim.
Evet.
Mesela yolda insanlar yürüyor, arkadan birden gelip çabuk fırlatıyorum. Küfür yiyorum ama olsun da iyi o ifade.
Evet. Güzel güzel ha.
Ben benzini fullleyeyim.
Tamam.
Şey olmaya başladı. Ben bunlara diyorum ki yıllık istersen bir Ya tatil ya.
Benzin derken su içmek istedi. <laughs>
Su. Memleketi karşı domaldım ben adım çıkacak lan benim. Vallahi bak. Sabri abinin gibi bak götüm götüm.
Evet.
Bak olmaz ya.
Bu lastikler küçük ya.
yirmi altı.
yirmi altı işte.
Evet.
Nasıl yumurtanın ne çocuklar?
Evet, şey.
Abi şunu tutar mısın? Ben biraz sahneye gireyim.
Evet, dur.
Bu biraz acemi.
Ah.
Ben biraz sahneye gireyim. Bu biraz acemi.
Hadi. <laughs>
Bekle lan bekle bekle.
Sen de çok değişik.
Evet.
Müslümanın kıblesi, Kabe'nin bir şubesi. Müslümanın kıblesi, Kabe'nin bir şubesi. Huzur sevgi köşesi, camiye gidiyorum. Çocukların neşesi, camiye gidiyorum. Huzur sevgi köşesi, camiye gidiyorum.
Aa! Serdar! Üf! Ne bastı be?
Sen
Erkek! <laughs> Hocam, şöyle etmeli.
Ya bisiklet mi oğlum?
Eyvallah sağ olasın.
Ya Allah rızası için. İnsan kaldırma bir de bisiklet yoluna bak. Bu milletin ben beynini...
Furkan sendeyiz.
Abi çık oradan, abi çık oradan. Abi
Abi
Güzel güzel.
oradan bir tane uçacağım oradan.
sana. Adam bana atacak oradan.
Gel Hüseyin gel. Sen beni çeksene bir ben de oraya.
Hocam bence hiç zorlamayın. <laughs>
Çocuk baka kaldı amına koyayım.
Evet biraz bir
Kral tekel değilmiş ha onun. Tekel
Arka teker çok yerde ha.
He, teker patlamış. O benim ağırlığımdan.
Patlamış.
Benim ağırlığımdan dolayı o.
Sende pompa var mıydı la Efe?
Efe pompayı versene. Çantam nerede benim? Arkanda sırtımda.
Hocam. Benim jantı öyle bıraksaydım var ya kafa gösterlerdir sana.
Sus sikerim bu tarafını.
Yama atmış. Kür. Oradaki çeşme daha duruyor mu lan?
Yok lan onun.
Ben biraz.
Alırım ya.
Abi sizin YouTube kanalınız var değil mi?
Yok.
Lastik.
TikTok.
Var. Ahmet abi var.
Var motoroloji.
Lastik reaksiyon.
Var motoroloji.
Efe bunu buna salsana lan.
Ne? Sigara de kaplamalı oğlum.
Param yok.
Hı?
Param yok. Parayı bisiklete verdim oğlum.
Bana ne amına koyayım?
Oğlum bisiklet şey mobilya dükkanım var.
Yemin ederim şu an cebimde sigara param yok. Sabah otuz altı bin lira ödeme yaptım. Götüme girdi. Evlat acısı gibi içime oturdu. Evet, evlat acısı gibi içime oturdu amına koyayım. Hocam o görüntü hiç hoş değil yalnız. Yani o kadar yaldız güzel ev vardı yani. Ben bunu en son doğada da görmüştüm.
Yatacağım burada. <laughs>
Yok mu?
Oğlum
Akort anahtarı amına koyayım. Jant akort anahtarı.
kaç yıllık lan bu?
Ne? Kilo.
Bu ne alaka?
Yama.
Ama oraya da sokuyor. Senin dükkan tam olarak nerede lan?
Bam. Ofiste.
O açıklayıcı ya.
Eski stadyumun orada amına koyayım.
E tamam geleyim.
İdeal Mobilya.
<laughs> Reklam da yapıyor. <laughs>
Ne tarafa düşüyor? Sümer Park'a.
Mervane Parkı'nın direkt dibinde.
Hemen karşı.
AK Parti binası var ya. Direkt onun dibinde.
Ha ha biliyorum.
Direkt onun dibinde.
Kaç yıllık lan dükkanı?
Ne? Kanka ortağım ben.
Ortak.
He. Bunun ne olduğunu biliyorum.
Limon içi.
Fırça amına koyayım. Fırç takımı.
Ciddi.
He. Kırılır mırılır ne olur ne olmaz.
Allah Allah, içi kapalı sanki.
Karşında.
Ha iç tarafta. Bulamadım ha.
Belli olmuyor.
Burada bir elime şey geldi.
Bir de ben deneyeyim.
Kral kova olsaydı direkt kovanın içine oradan fokur fokur.
Tekel şurada.
O zaman çok küçük bir şeydir ha.
Çok ufak bir şey. Şey de kaçırıyor olabilir.
Spor.
Nasıl bu kaçırıyor?
Sigop kaçırıyor.
Aynen galiba süper.
Bu kaçırıyor.
Bak hava, hava çıkıyor.
Ne? Akrobası gidiyorum. Sıfır, taktiksel sıfıra sıfır. Bütün hareketler daha rahat.
Aynen. Aynen. Bak mesela ben iki daha çok aşağı, aynen daha aşağı durmak için.
Padişah fermanı gibi amına koyayım. Ya bunu ayırabiliyorum. O da ayrı aşağı doğru.
He.
Lan boş ver lan.
Standart güzel. He.
Ya onu koltuğuysa onda da yaparım. Hatta bunda daha rahat akrobasi olur.
Aynen. Aynen öyle. Benim B M X'i sana vereyim var ya, içinden geçersin ama biraz şey e, ağır yani, biliyorsun belki.
Amına koyarım üç yüz altmış. Frenli mi be, frenli mi frensiz mi?
Arka freni var.
E tamam o zaman amına bile korum.
He, önde var.
Hep arkadaşlarla gezerken yapmayı çok sevdiğim bir şey var. Hep arkadaşlarla gezerken yapmayı çok sevdiğim bir şey var. Birazdan göstereyim bunları. Mesela tam böyle bir şekilde çok, çok güzel bir şekilde.
Bebe görüyor musun? Evlenince maksatlı işte.
Ha mesela biliyor musun? Mesela tam öyle bak onu şimdi söylüyorsun, kucaktan ne yaptık? Eski o zaman o zaman şey oldu. Bunun amına koyayım.
Tamam mı?
Aşağıdan video çekse daha güzel olmaz mı? Aşağıdan video çekse.
Run. Arkadasınız siz. Kavga etmeyin. Canı. Pis, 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 pis. Gel. Gel sizi barıştırayım gel. Pis, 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 pis. Ama bak. Kavga etmeyin. Aranıza bisikletimi koyacağım. Haydi. Hadi. Sen de. Git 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 git. Hadi. Kış kış. Kavga etmeyin. Evlilikte olur böyle şeyler. Gece bitti.
Siz söyleyin on, ben söyleyeyim yirmi kilometre.
Sen karşıya geç.
Başla.
Ay ay.
Yazabilirim.
Nine.
Yazabilirim.
Nine. Sakın maymun gibi olmuş.
Ya dedim burada kaçamayım.
Sedo Sedo bekle dedi.
Ben